Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Saat yirmi bir otuz itibariyle cumartesi akşamı ikinci video ile sizlerle beraberim. Artık bir gelenek haline geldi. Takipçilerim de özellikle sağ olsunlar hep soruyorlar. Hocam cumartesi akşamı iki video var değil mi diye. Evet arkadaşlar, cumartesi ilk videoda dolar tarafını detaylıca konuşup ikinci videoda ise emtia tarafını değerlendirmek ve haftaya genel bakışımızı, perspektifimizi daha detaylı, daha geniş pencereden sunmak üzere bu yola gittim ve bu yol gerçekten güzel oluyor. Benim de hoşuma gitti ilgileriniz. Elimden geldiğince yayınlarım cumartesi akşamları bu şekilde devam edecek. Sizlerden istirhamım yorumlarla destek olmanız. YouTube algoritmasını birlikte bir şekilde yenmemiz gerekiyor ve bunu yenip başaracağımızı ben düşünüyorum. Altın ons tarafından başlamak istiyorum arkadaşlar. Altının ons tarafında bu hafta ciddi olaylar yaşandı. A B D on yıllık tahvil faizleriyle birlikte aynı anda yükseldiğini gördük, şahit olduk. Tahvil faizleriyle ikisi aynı anda yükselmez. Burada bir sıkıntı var dedik. Özellikle videoyu geçen hafta çektiğimde bir, iki ve üç diye yukarıyı çizdim. Evet arkadaşlar, bu iki, üç yani burada bir ihlal oldu. Aşağıya geldi, tekrar yukarı gitti. Hep oyunlarla gidiyorlar. Buradan da tekrar aşağı salarsa bu bölgeyi işaret ettik. Burada bir fake atabilirler diye. Bunu duydular mı bilmiyorum. Tam bu noktaya iki üç dolar kala iğne ile tekrar yukarı yönlü ons döndü arkadaşlar. Onsun dönmesindeki sebep tabii ki tahvil faizlerindeki gerilemeydi. Tahvillerle her ne kadar aynı anda yükselse bile daha sonra tahviller güçlü çıktı. Altın ons özellikle bin sekiz yüz otuz dolar bölgesinden bin yedi yüz seksenlere kadar özellikle elli dolarlık bir değer kaybı yaşadı. Ve bu da özellikle gram altın tarafında sekiz yüz otuz lirayı bekleyen kardeşlerim için sıkıntı yarattı. Yerinde sabit kalsaydı kurun o desteğiyle beraber özellikle sekiz yüz otuz bölgesini parçalı kar almak için kullanacaktı takipçilerimiz ama maalesef o bölge yaşanmadı. Altın sekiz yüz bölgesinde yedi yüz doksan beş, sekiz yüz, yedi yüz doksan beş, sekiz yüz veya bu bölgede mekik dokudu. Bu hafta özellikle dolar tarafı altın için belirleyici olacaktır. Dolar, doları zaten detaylıca konuştuk arkadaşlar. Dolardaki olası kırılımı bekliyoruz. Üçgeni bekliyoruz. Ona göre gram T L tarafında hareketlilikler mevcut durumda gündeme gelecektir. Şu an altın ons ciddi bir durumda yani arkadaşlar. bin sekiz yüzler üzerinde kalamadı. bin sekiz yüzlerin üzerinde kalamayışı Gerçekten düşündürüyor. A B D tarafında yeni oynaklıklarla beraber aşağıya gönderecekler mi? Özellikle bin sekiz yüz on beş bölgesini çizdim abi. bin sekiz yüz on beş bölgesinin üzerinde sağlam kalmadığı sürece, bin sekiz yüz ellilere sert ataklar yapmadığı sürece altın onsa bir bahane sebep bulup bu bölgede oyalayıp aşağıya gitmesine ve silkeleme hareketine sebep olacaklardır. Altın ons mutlaka silkeleme hareketi yapacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Altın onsun yapacağı bu silkeleme hareketi dolardaki gevşeme de içinde beraber koyarsak gram T L tarafında güzel bir alım fırsatı vermesini parçalı şekilde düşünenlerden biriyim. Nacizane fikrim o yönde. Tabii bunun gününü kestirmek kolay değil arkadaşlar ama bir alım fırsatını vermesini düşünüyorum. Çünkü bu bölgede de güzel bir sıkışma var, güzel bir alan oluşturdu. sekiz yüz bölgesinde sekiz yüz nokta seksen üç bölgesinde bir kapanış var. Bu kapanışla beraber özellikle yedi yüz elli yedi bölgesini tekrar çiziyorum. yedi yüz kırk iki yedi yüz elli yedi bölgesine olası iğneler ilk parçalı alım noktası olarak karşımıza çıkıyor. Dolardaki düşüş yavaş olursa tabii ki dolarda sert bir düşüş hareketi bir furya başlayacak olursa tabii ki yine altı yüz seksen bölgesi sağlam bir alım bölgesi olarak karşımızda duruyor. Ha bura gelir gelmez burasını bilemem ama gelirse çok güzel parçalı alım bölgeleri olmaya başlayacaktır. Ama ilk etapta vurkaç yapan kardeşlerim için, makaslardan kendini sıyırmış kardeşlerim için miktarın üçte biriyle parçalı alım bölgesi olarak yedi yüz kırk iki yedi yüz elli yedi bandı karşımızda halen duruyor. sekiz yüz otuz bölgesi de parçalı bir şekilde kar alınabilecek bölge olarak karşımızda duruyor. Özellikle pazartesi günden sonra takip etmemiz gereken nokta dolardaki kırılım. Dolardaki kırılım aşağı olursa işte buradan sert bir aşağı, eğer dolardaki o üçgen kırılımı baskın bir şekilde yukarı olursa o zaman işte sekiz yüz otuz bölgesini de geçebileceğimizi düşünüyorum. Ama genel olarak arkadaşlar altın dolar olsun, özellikle bir, bir, bir buçuk aylık bir süreç daha böyle yatay seyirde gitmesini, yavaş yavaş geri çekilmesini düşündüğümü herkes biliyor. Ha bu yüzde yüz gerçekleşecek diye bir durum zaten yok ama elinde T L bulundurmak, bir miktar T L olması, yani olası bir düşüşü değerlendirmek mantıklı arkadaşlar. Zarar etmektense bazen kar kaçırmak iyidir. Yani her zaman kar alacağınız diye bir şey yok. Her şeyi kazanacağınız diye bir şey yok. Zaten kaybedenler bu yüzden kaybediyor. dokuz yüz elliden bin T L'den alan, alım yapan adam niye aldı? Herkes kar ediyor, ben niye edemiyorum diyerek gitti en tepeden mal aldı. İşte böyle gerek yok abi. Varsın kar alma, varsın T L'de kal. Ama zarar etme, düşüşleri güzel değerlendir, güzel güzel bir şekilde de, yani özellikle yükselişlerde parçalı bir şekilde satıp kar almıyorsan zaten sürekli her gün takip etmene gerek yok. Bu altın ilerleyen süreçte zaten yükselecek, bin iki yüz bin üç yüz lira seviyelerine kadar gitmesi çok normaldir ilk etapta. Ama bu yükseliş için de arka arkaya gelmesi gereken haber akışları var. Hem dünyada hem ülkemizde dolar olsun, altın olsun olsun. Tabii böyle göstere göstere de insanları kazandırmazlar. Psikolojinizde bayağı bir oynayacaklar arkadaşlar. Ben bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Aşağıydı, yukarıydı, sağdı, soldu derken oldukça oynayacaklar. Yok onstu, yok dolardı, yok tahvildi, yok faizdi, yok fed'ti. Psikoloji falan bırakmazlar, emin olun. O yüzden abi alıyorsan senindir, gerisi önemli değil.
Gümüş tarafında olası düşüşte parçalı alıma başlanacak bölgelerden birisi dokuz T L seviyesi olduğunu her zaman konuşuyoruz. Yukarıda on bir on bölgesi kırılmadığı sürece de parçalı satış bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani on seksen on bir bandında parçalı kar alınıp tekrar aşağıya düşmesi beklenebilecek bir bölge olarak karşımızda durduğunu söyleyebilirim. Yani parçalı diyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü bu bölgeyi sert kırdı geçti. on iki buçuk lira seviyesine doğru gittiğini farz edelim. Kar kaçırmamış oluyorsun abi. Bu kadar basit yani. Aşağıya düşerse de o aldığın karla yeniden alıp tekrar ürüne giriyorsun. Yani bu mantığı anlamak çok zor olmasa gerek. Yani çok basit. En hafif haliyle sizlere anlatıyorum. Teknik terimlerden uzak halk tabirleriyle sizlere anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince videolarımda zaten arkadaşlar bilirler ve özellikle kitlemde bunu seviyor. Daha önce yakaladık. Bu noktadan yukarıya güzel gitti. Bu bölgeden alanlar bile güzel karlı durumdalar arkadaşlar. iki lirayı geçen, iki buçuk liraya yaklaşan kar marjları var şu an için bu bölgeden değerlendirebilen kardeşlerim için. Burada olası yeni bir değerlendirme, parçalı değerlendirme bölgesi olarak dokuz lirayı çizdik. dokuz lira seviyesinin altında kalmadığı sürece parçalı alıp tekrar kısa vurkaçlar yapılabilecek bölge olduğunu düşünüyorum. Sert düşüş dalgasının gelmesi için özellikle Cumhurbaşkanı hükümet kanadında doları düşürmek için yeni paketlerin açıklanması ve bu paketlerle beraber şok satış dalgalarının gelmesi gerekiyor. Bu bir daha mümkün olur mu? Bunu takip edeceğiz. Uyanık olacağız. Açgözlü olmayacağız. Kendimizi düşüşte alıma, yükselişlerde satışa hazır bir şekilde bekleyeceğiz. Buna göre kuracağız. Varsa emirleri gireceğiz. Emirleri girdikten sonra tahtada zaten işlemler kendiliğinden gerçekleştiğini biliyorsunuz. Söylemeye, anlatmaya gerek yok. Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, özellikle platin tarafında birçok kardeşim yorum yapmamı istiyor. Arkadaşlar yorum yapacak durum aslında burada şu an için ne söylenebilir? üç yüz on beş bölgesini daha önce çizmiştik. Bu bölgeye iğneler geldi gördüğünüz gibi. Bu bölgelerden alım yapanlar zaten karlı durumdalar. Şu an olası geri çekilme olursa ilk gideceği nokta nedir? üç yüz seksen beş dört yüz bant aralığıdır arkadaşlar. üç yüz seksen beş dört yüz bant aralığında bir miktar parçalı alımla denenebilir. Çünkü düşüşün ne kadar süreceğini gerçekten bilmiyoruz. Bu bölgede şu alan var ya arkadaşlar, bu alanı yakından takip etmek sizlerin mantığına ve faydasına olacaktır. Ya burada da tabii ki her zaman söylediğim nokta var. Tüm paranla işlem yapmayacaksın. Tüm paranla işlem yaparsan platin için sıkıntılı bir süreç olabilir. Bu bölgede üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş bant aralığı ilk destek noktası olarak çalışacaktır. Yani paranın üçte bir kısmına da buradan değerlendirmeye başlayabilirsin. Asıl destek noktamız üç yüz on beş üç yüz yirmi beş bu bölgeler ama arkadaşlar o bölgelere kadar düşüşün olması için söylediğim gibi yine dolar tarafında sağlam bir düşüş furyasının başlaması ve doların on iki buçuk lira seviyelerine doğru çekilmesi gerekiyor. Şu an için öyle bir durum üçgen aşağı kırılmadığı sürece beklenmiyor. Bir süre daha buralarda yatay seyir devam edeceği için parçalı alımlar can kurtarabileceğini özellikle düşünüyorum. Yakından takip eden kardeşlerim bilirler ki bu fiyatlar, bu fiyatlamalar her zaman insanın karşısına çıkmaz. İnsanın karşısına çıkması için takip etmek gerekiyor ve biraz olsun mantıklı hareket etmek gerekiyor. Her düşüşte parçalı alımla değerlendirmek mantıklı olacaktır.
Sağlam düşüşler gelmiş, güzel düşüşler gelmiş. Parçalı şekilde değerlendirmeyen kardeşlerim maalesef tüm parasıyla en altı dibi sıyırmak istiyor. Finansal piyasalarda ve özellikle küresel çapta fiyatlanan ürünlerde dibi sıyırmak gerçekten size, bize, yani sana bana nasip olmaz arkadaşlar. Tabiri caizse yedirmezler. O yüzden parçalı şekilde ortalamanızı en aza düşürerek, en aşağıya düşürerek bir şekilde her yükselişten kar elde etmeye çalışacaksın. Her yükselişte de parçalı şekilde satarak ortalama bir kar marjı yakalamak senin faydana ve yararına olabileceğini ben düşünüyorum. Cumartesi akşamları özellikle saat on dokuz buçukta dolar, saat yirmi bir otuzda ise altın, gümüş, platin gibi ürünleri değerlendiriyoruz. Yorumlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerin isteği varsa yorum kısmına belirtin. Onları da yine konuşuruz, değerlendiririz. Ve özellikle yorumlarda aşağıya arkadaşlar ismimi kullanarak telefon numarası vesaire yazıyorlar. Sizlerden para isteyenler oluyordur. Aman arkadaşlar bunlara kanmayın. Benimle alakası yok. Ben sizden asla para istemem. Yani telefon numaramı da vermem. Durduk yere neden böyle bir şey yapayım? Yani çok saçma geliyor zaten. Ne olur kendinizi böyle şeylere kaptırmayın. Benimle alakası yoktur. Ben burada yayınlarımı yapıyorum. Twitter ve Telegram'dan da paylaşımlarıma devam ediyorum. Instagram üzerinden zaten linkim belli. Elimden geldiğince Dedelus ailesinin her bireyine, her ferdine yaklaşmaya çalışıyorum. Soru soran kardeşlerime cevap biraz zor ama normal, hal hatır, net konuları konuşabiliriz. Ama soru sorduğun zaman yönlendirici olduğu için bu topa girmek istemiyorum arkadaşlar. İyiyken kötü olmayalım. İlginiz için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için yine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.